Bab-ı Huzur kanalından herkese selamlar. Son yıllarda sosyal mecraların sayılarının artmasıyla bu sahtekar düzenbazlara da gün doğdu. 2-3 eğitim alan ya da oradan buradan okuduklarını kopyala yapıştır yapan tipler türedi. Kendisinde olmayan vasıfları kendisinde varmış gibi gösteren bu güruhların amacı insanların safi duygularını sömürerek para kazanmak ve yolunu bulmaktır. Kendisine kişisel gelişimciyim, yaşam koçuyum, mentörüm, havasçıyım, hocayım diyen bu tipler hangi eğitimleri kimlerden almışlar, hangi belgeleri mevcut, hangi hocalardan icazetliler bilinmiyor. Birçok ehil hocadan farklı eğitimler almış birisi olarak eğitimini ve ilmini almadığım hiçbir konuda hiçbir hizmet vermedim ve vermiyorum. Bu cihetle bu mecralarda çok kişiler tanıdım. Bu piyasada sahte hocalar ve eğitimciler o kadar çok ki gerek sosyal medyadan gerekse reelden danışanlarımı ve insanları çok uyardım ve bilgilendirdim. Bilgilendirmeye de devam ediyorum. Onlara ilk söylediğim, ne hizmeti alacaksanız alın, karşınızdaki kişiye kimlerden eğitim almış, hangi belgeleri ve icazeti var sorunuz dememdir. Bu kişilerin çoğu kendilerince bir yol bulmuş, kendi sapkın fikir ve düşüncelerini insanlara yalan yanlış empoze etmektedirler. Elif görse mertek sanan bu kişiler argo kelime ve deyimler kullanarak video çekerler. Üstelik kendilerine bir de yazar vasfı yüklerler. Halktanmış gibi görünmek için sizin zihinlerinize nasıl işleyeceklerini de gayet iyi biliyorlar. Bu halka ne verirsek onu alırlar zihniyetindeler çünkü. İyiyi, güzeli, hayrı sunmak yerine bu halk bundan anlar deyip tabiri caizse nabza göre şerbet vermekteler. Tabii onların da akıl hocaları onlar gibi olan malum kişilerdir. Arapça bilmeden, Arapça kural kaidesine vakıf olmadan vefk ve dua, muska yazanlar, kendilerine havasçıyım ya da hocayım diye geçinenler ve insanların duygularını ve paralarını sömürenlere Allah elbette hesap soracaktır.
Abdestsiz, usulsüz, vusülsüz, hatta başı açık şekilde ayet, dua ve vefk yazıp verenler. Şunu şu kadar okursan zengin olursun, kocanla barışırsın, kocan eve döner ya da şifaya kavuşursun gibi kesin garanti verici cümleler kurarak halkı kandıran bu güruhun kendilerine faydası yoktur. Bu kişilere biz kendisi muhtacı himmet bir dede, nerede kaldı gayriye himmet ede diyoruz. Yani kendisi manevi yardıma muhtaç bir kişi iken nerede kaldı başkasına yardım etmek? Kendisi yardıma muhtaç kişi başkasına yardım edemez. Bu yol ilim yoludur. İlimsiz olmaz. Her ilmin yolu, yordamı ve usulü vardır. Bu da ehil hocalardan icazet almakla rahle-i tedrisinden geçmekle olur. Şunu düşündüğünüzde bile olayı çözmüş olursunuz. Bu kadar vefk, tılsım, muska ve benzeri şeyler hazırlayanlar zenginlik ve bolluk içinde yaşamaları gerekmez mi? Zaten bu kadar zengin olan kişiler bu gibi işlerle uğraşmazlar. İşte buradan sizlerin duygularını sömürdüklerini anlayabilirsiniz. Yazılan, hazırlanan her vefk, tılsım, okunan dualar ve esmalar hemen etketseydi yeryüzünde savaşlar, ailevi meseleler olmazdı. Herkes zenginlik ve refah içinde geçinir giderdi. İşte o zaman imtihan sırrı olmazdı. Rabbimiz biz sizi canlar, mallar ve evlatlardan eksilterek imtihan edeceğiz diyordu ayette. İnsanlarımız hazırcılığa alışmışlar. Bana şu duayı hazırla, ailemle mutlu olayım. Şunu hazırla, zengin olayım. Şunu okuyayım, şöyle olsun. İlâ ahir. Hiç ben Rabbimin rızasını kazanmak için neler yapıyorum? Onu razı etmenin yolları nelerdir diyerek araştırıyor, okuyor musunuz? Ona yaklaşmak için vesileler arıyor musunuz? Bu vefk, tılsım vesaire bu gibi şeyler için harcadığınız paraları gerçek ihtiyaç sahiplerini bulup onlara sadaka ve infak olarak veriyor musunuz? Eski alimlerimiz gerçekten gönül hekimleri idiler. Peygamber Efendimiz aleyhisselam ahlakı ile yetişmiş alimler gerçek alimlerdir. Onları bu işlerle uğraşırken göremezsiniz, bulamazsınız da. Onların tek isteği muhabbetullah'a ve marifetullah'a ulaşmak, sünnetullah'la yaşamak olmuştur.
Şu geçici dünya hayatının göz boyayan nimetlerini istememişler ya da uzak durmuşlardır. Günümüzde böyle alimler yok mudur? Elbette vardır. Sayılarını Allah bilir. Allah'ın böyle kulları kıyamete kadar var olacaktır. Ali İmran 104. ayette Rabbimiz, içinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten alıkoyan bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Rabbim bizleri de bu topluluğa dahil olanlardan eylesin. Amin. Sizler de daha dikkatli ve uyanık olunuz. Yeni videolardan haberdar olmak için videolarımı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.